Selam millet, bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün V L'nizi katlamaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Kesinlikle illegal bir şey yok. Tamamen farmable'lar ya da yeni event'larla gelen şeylerle V L kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu planımı ilk önce ben Chinese Event'te keşfettim. Chinese Arch'ı yüz perden aldım. Ee, şu Çin evlerine benzer bir blok, tamam mı? Bunu yüz perden aldım arkadaşlar. Daha sonra kırdım. Hatta iki yüz tane aldım. Ve içinden elli beş tane seed çıktı. Seedleri de on perden sattım. Ve beş V L bana geldi. Sadece iki V L harcadım arkadaşlar. Daha sonra size bunun videosunu çekiyordum. <laughs> Fakat yüz perden bulamadım. Bu yüzden başka bir taktik çekmek zorundayım şu an. Hemen onu almaya gidelim. Tekrardan bu arch'a gitmemize gerek yok. Neyse, tıkladık artık. Şurada satan birisi var, tamam mı? on dört Nisa diye bir world'de satıyor. Hemen gidelim on dört Nisa'ya. Buradan alacağız şimdi arkadaşlar. Pepper block. O bildiğimiz pepper değil, bu event'ta gelen pepper. Bunu yüz yetmiş beş perden aldık, tamam mı? Bunun seed'i on beş per. Bakalım ne kadar seed çıkacak. Kıralım. Şöyle benim world'e gidelim bir arkadaşlar. Burada kıralım, burası müsait. Hemen şöyle çıkaralım. Evet. Koyuyorum şimdi. Şöyle. Şu O B S'in durdurma tuşunu bilseydim keşke şu an durdurabilirdim videoyu da. Neyse artık yapacak bir şey yok. on beş tane seed'i bir V L işte. on beş tane seed çıkana kadar kıralım. Gerisi bize kar kalacak. Onu da hesaplarız arkadaşlar. Umarım sıkılmazsınız ya. Şu an kırarken biraz şey oldum da. Yani hızlandırmak falan istedim. Ama maalesef şu an onları yapamıyorum. Çünkü event bitecek. Videoyu hemen size yüklemem gerekiyor. Ki sizler de hemen V L'nizi kasın. Yani şu an zaten V L'nin bir değeri yok arkadaşlar. Gerçekten D L fiyatları olmuş, ucuzlamış falan filan ama şu an gerçekten oyuna yani ailesinin gram izin vermeyecek insanların izlemesini istiyorum. Çünkü yani kimisi beş lira için bile ailesi kızabilecek insanlar. Çünkü neden? Oyuna neden para yatırıyorsun falan filan. Bu sorun değil arkadaşlar. Her aile böyledir, emin olun. Yapacak bir şey yok. O yüzden kendi V L'nizi kendiniz kasmak için bazı taktikler bulacaksınız. Oyunda aktif olacaksınız ki V L'nizi hemen katlayın. Bakın demek istediğim blok buydu. Bunun yüz per bir V L. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın. Daha yüz tane var envanterimde ve on beş seed çok rahatlıkla çıktı. Şimdi bu direkt bir V L bak. Bir V L harcayacak, direkt bir V L alıyoruz. Belki de iki V L alırız biliyor musunuz? otuz tane çıkarsa. Direkt iki katına katlayabilir bu blokta. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Şöyle kıralım da.
Şöyle kıralım hızlıca. Arkadaşlar daha fazla taktikler istiyorsanız bir abone olun. Bayağıdır video çekmiyorum biliyorsunuz. Bir, bir yıl oldu, bir yıl. Vay be. Eski kitleyi özledim tabii ki. Güzel arkadaşlıklarımız vardı falan. Ama ben maalesef bırakma <laughs> kararı aldım. Çünkü aşırı yoruluyordum ve bilgisayarım falan sıkıntı yapmaya başladı. Valorant falan oynuyordum. O yüzden de Growtopia'ya biraz saldım. Her şeyimi falan işte dağıttım ya da harcadım. Bir şeyler oldu, tam hatırlamıyorum ben de. Şu an tekrardan biraz giriş yaptım işte. Devam etmeyi düşünüyorum falan. Gördüğünüz gibi bakın otuz seed çıktı bile. Bir V L iki V L'ye katladık. Şimdi size bir taktik daha vereyim arkadaşlar. Ee, düşünün on D L ile bu işe girdiniz. Direkt yirmi D L'niz oluyor. Çok süper bir şey değil mi? Şöyle mantıklı düşündüğünüz zaman bence aşırı mantıklı bir şey. Hatta kırk beş bile olursa üç V L'miz olacak. Direkt üç katı. Hatta oluyor yani, gördüğünüz gibi bakın. Bu işler bayağı karlı. Bu eventları asla kaçırmayın. Hadi diyelim ben şu an videoyu attım ve kaçırdınız, tamam mı? Daha event'ı bitmesine çok var da ben bunu gün içinde yayınlayacağım. Ee, hemen yapamadınız diyelim. Üzülmeyin, seneye bir daha var. Seneye bir sefer V L'nizi kasarsınız. Bu şey hiçbir zaman tükenecek bir şey değil. Her sene geliyor. Her sene de V L'nizi katlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda bir sıkıntı olmaz. Şimdi ben tekrar koyayım. Çıkarabildiğimiz kadar çıkaralım. Şöyle. Kırması da o kadar sıkıcı değil biliyor musunuz? Yani iki yüz tanesi iki üç dakika falan sürüyor. iki üç dakikada direkt V L'nizi üç katına katlamak istemez misiniz arkadaşlar? Hatta belki de dört katı olacak yani. Şu an on tane daha seed çıkarsa, hatta dokuz, sekiz, yedi, altı, dört katına katlayacağız direkt bakın. beş, katlayamadık. dört, üç, iki. Şunlardan iki tane seed çıkarsa çok güzel olur. Çıkmadı. Çıkmadı. Okey, tamam. Evet, şimdi arkadaşlar bakın bir V L harcadık. Tam dört V L'lik seed çıktı. Sadece kaç dakikada? iki dakikada bak. Bu taktikleri kendiniz hemen üreteceksiniz. Bu kadar basit bak. Sell pepper. Pepper. Yazamıyorum ya. elli dokuz tanesi dört V L. Sell elli dokuz. Satalım da arkadaşlar. Belki alır ya. Hey. Lan oğlum alsana on beş per neredeyse ya. Trade. Endonezler gerçekten oyun içerisinde çok sakat davranıyorlar ya.
Şöyle elli dokuz tane koyalım. Şimdi çıkarsa trade'den falan ben çıldırırım ya. Bir seed için yapıyorsa gerçekten şu an. Hadi bro. Ah tamam, okey. Arkadaşlar bakın. Hiçbir hile yapmadım videoda. Tamam mı? Tamamen bir V L'yi görmüş olduğunuz gibi direkt dört V L yaptım. Nasıl yaptım bunu? Nasıl yaptım arkadaşlar? Gittik pepper'ımızı aldık şu world'den. Tekrar gösteriyorum. Ama şu an sizin zamanınızı belki tükenebilir. Ama bu videoyu yetiştireceğim, merak etmeyin. Görmüş olduğunuz gibi ben buraya geldim. Bir V L'mi verdim. Tam dört V L kazandım görmüş olduğunuz gibi. Ne hiçbir hile var, ne hiçbir hurda var, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani isterseniz bu taktiği yapın, isterseniz de Arch taktiğini yapın. İkisi de her türlü şu an event'ta karlı. Ya da diyelim arkadaşlar event bitti. Siz seneye kadar bunları kasarsanız, mesela yüz D L yatırım yaptınız ya, bir senede dört yüz D L bak, direkt dört katı. Hatta seneye ilk event zamanlarında böyle çok ucuzluyor. Yani böyle mesela on beş pere sattık ya, belki on pere satacaksınız. Bu şekilde daha çok kar edeceksiniz arkadaşlar. Bir sene boyunca tek bir iş yapsanız bile bir sürü B G L'niz olur. Sadece bak, sadece blok kırarak B G L kazanmak istemez misiniz yani? Benim anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde anladığınızı düşünüyorum zaten. Her şeyi ince ayrıntısına kadar gösterdim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.